Sevgili üyelerimiz, seymenlerimiz, bacaerenlerimiz, çok kıymetli Ankaralılar, hemşerilerimiz, tüm vatandaşlarımız ve Kızılcagün TV'mizin çok değerli izleyenleri, aboneleri, takipçileri. Zor bir yılı geride bıraktık. 2020 yılı maalesef felaketlerle dolu bir yıl oldu. Pandeminin büyük bir salgın olarak tüm dünyayı sardığı koronavirüs belasının, Covid-19 belasının tüm dünyayı, yaşamları alt üst ettiği bir yıl oldu. Hiç alışık olmadığımız hayatlar yaşamaya başladık ve çok bunaldık. Ve bugün 2020 yılının, felaketler yılının son günündeyiz. Yarından itibaren 2021 yılını selamlıyoruz. Umuyorum, diliyorum 2021 yılı tüm insanlık için sağlıkla, huzurla, barışla, mutlulukla dolu bir yıl olur. Başta tüm Ankaralılar olmak üzere tüm vatandaşlarımız için, tüm insanlık için huzur dolu bir yıl olur ve 2020 yılında yaşadığımız felaketleri artık geride bıraktığımız bir yıl olur. Yeni bir başlangıç olur umuduyla hepinizin yeni yılını kutluyorum. Yeni yılda sağlık, başarı, mutluluk, huzur dolu günler diliyorum. Ankara Kulübü olarak da son zamanlarda diğer tüm kurumlarda olduğu gibi faaliyetlerimizi, toplantılarımızı, toplanmalarımızı maalesef ötelemek durumunda kaldık. Biliyorum hepimiz birbirimizi çok özledik. Ama pandemi artık aşı da geldi. Tünelin ucundaki ışık da görünmeye başladı. 2021 yılında tüm bu ertelediklerimizi de üzerine koyarak 2021 yılını dolu dolu, etkinliklerle dolu yaşayacağız. Ama bu zamanda önemli gelişmeler de oldu. Biliyorsunuz 2019 yılında öncelikle Kızılcagün'ün yani 27 Aralık'ımızın 100. yıl dönümünü kutladık ve büyük bir coşkuyla, 100 yıl önceki coşkuyla, büyük kalabalıklarla, binlerce seymenimizle, bacarenimizle, on binlerce Ankaralıyla gerçekten de tüm Ankara'da bir tebessüm yaratarak, tüm ülkemizde bir tebessüm yaratarak Kızılca Günümüzün 100. yıl dönümünü kutladık. Geçtiğimiz birkaç gün içerisinde de 27 Aralık 2020 tarihinde de 101. yıl dönümünü kutladık ve Ankara Kulübü girişimi olan Kızılcagün heykelimizi, anıtımızı Genelkurmay Kavşağı'na yerleştirdik. O Ankara Kulübü'nün tasarrufu olan, düşüncesi olan, önerisi ve tasarımı olan bir heykeldi ve layık olduğu yere bizim için çok önem taşıyan, kurtuluş ve kuruluş mücadelemizde önemli bir nokta olan Genelkurmay Kavşağı'nda yerini aldı. Tüm Ankara'mıza, Ankaralılara, başkentimize, ülkemize hayırlı uğurlu olmasını diliyorum. Başkanımıza, Sayın Belediye Başkanımıza önerimizi kabul ettiği için ve diğer ASO gibi kuruluşlara bu heykelin ortaya çıkmasında sağladıkları destek için ve emeği geçen tüm dostlarımıza da yürekten teşekkür ediyoruz. 2020 yılında içe kapanma dolayısıyla, toplanmaların kısıtlanması dolayısıyla dijital alana yoğunlaşmaya çalıştık ve Kızılcagün TV'mizi çalışmalarına başladı ve bundan sonraki dönemde de çok daha yoğun bir şekilde Kızılcagün TV'miz çalışmalarını artıracak. Ayrıca Kızılcagün TV'miz yanında dergi çalışmalarımızda devam ediyoruz. Kızılcagün özel sayısı olan dergimiz, Başkent Ankara dergimizin son sayısı da çıktı. Üyelerimiz genel merkezimiz olan Ankara Konağı'ndan, Yeni Mahalle'deki Ankara Konağı'ndan dergimizin özel sayısını alabilirler. Birbirinden değerli yazar kadrosu ve yazı demetleriyle gerçekten Ankara'mızın hafızasında önemli bir yer edecek bir sayı oldu. 2021 yılında da hem dergi çalışmalarımızla, yayın çalışmalarımızla hem de Kızılcagün TV'mizde çok daha yoğun Ankara programlarıyla dijital ortamda yer almaya çalışacağız. Ankaralıların dertlerini, sorunlarını, farklı kesitlerin, ilçelerin, köylerin, şehir merkezinin dertlerini, sorunlarını ama aynı zamanda çok az bilinen ya da hiç bilinmeyen değerlerini, zenginliklerini anlatan programları, onları takip eden programları Kızılcagün TV ekranlarında izleyeceksiniz. Sözlerime son verirken yeniden yeni yılınızı kutluyorum. Ailelerinizle birlikte, sevdiklerinizle birlikte tüm Ankaralıların, hemşehrilerimizin, tüm vatandaşlarımızın ve tüm insanlığın yeni yılını kutluyorum. Huzur getirsin, sağlık getirsin, barış getirsin, mutluluk getirsin. İnşallah artık maskelerimizi çıkarırız.
Bir araya geliriz, birbirimizi kucaklarız. Güzel etkinliklerde, güzel programlarda hep birlikte eski yaşamımıza tekrar döneriz diyorum. Sağlıcakla kalın ve Kızılcagün TV'mizi izlemeye devam ederek kalın.